Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Yeni hesap açtım arkadaşlar. Kulübe de katıldım. Kulübümüzü de göstereceğiz. Ve yanımda Enes var. Merhaba, merhaba Enes, hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar. Hoş buldum Gökalp.
Hoş bulduk. Arkadaşlar 6 karakterim var. 500 kulübümüzü göstereyim. 20 kulübümüz oldu. Şimdi arkadaşlar bot bir adımız, yani iki kişi, benim adım da bot 1, Enes'in adı da bot 1, yeni hesap açtığının adı.
Aynen arkadaşlar. Gökalp'le birlikte zaten 50 kupa kastım.
Evet arkadaşlar, şimdi Enes hep Shelly'yi kasacak. Ben de Poco'yu kasacağım.
Ve arkadaşlar, arkadaşlar Gökalp
Gördüğünüz gibi Shelly'm 15 rütbe. Buldum 10 rütbe. Bunu da 15 rütbe yapacağım yakında. Şimdi Shelly ile Poco oynuyoruz. Arkadaşlar şimdi ben kupa yolunu biriktireceğim. Kutuları da biriktireceğim. Arkadaşlar kutuları biriktirdikten sonra belki 100 kutu biriktiririm. 100 kutuyu da Laz'a veririm. Laz kasar. Laz çıkartır hesabıma şeyler.
Arkadaşlar bu arada ben Gökalp'le birlikte kutu kasıyoruz bu arada. Bu hesapları. Mesela Gökalp bana bot bir hesabına gir dedi mi? İkimiz birlikte Gökalp de bot bir hesabına girecek. Ben de bot bir hesabına gireceğim.
Evet arkadaşlar, yakında katil kim de oynarız büyük hesaplarda.
Aynen. Kulüpçe oynayabiliriz arkadaşlar.
Bu arada 2 dakika şimdi büyük hesabımı göstereyim.
Siz
Hemen geliyorum Enes.
tamam, bu arada videoyu durdur öyle geç.
Yok, gerek yok. Neyse. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi sizle yine büyük hesabıma geçmedim. Yan hesabıma geçtim. Bir tane daha yan hesabım vardı. Mr. P var, Colt var, El Primo var, Shelly var, Nita var, Bull var, Rosa var, Barley var, Daryl var, Jessie var, Dynamike var, Brock var, Poco var ve Rico var. 14 karakterim var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bende olmayan karakterler bunlar. 2494 kupayım. Ve şimdi arkadaşlar büyük hesabıma geçiyorum. Durduruyorum videoyu, hemen geleceğim.
Gökalp.
Arkadaşlar geldim. Gördüğünüz gibi 11.000 kupa oldum. 11.200 kupa yaklaşık. Max var, Piper çıkardım, Jack'i çıkardım. Bunlar var arkadaşlar ve Shelly'nin yıldız gücü var. 10 seviye Shelly. Gördüğünüz gibi aksesuarı var bunun. Sonra bunun aksesuarı var.
Evet.
Bir de Bull'un aksesuarı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar öğrenci Enes aldım.
Bu arada
Gördüğünüz gibi arkadaşlar işte böyle hesabım.
Gökalp, bir de benimkini de gösterebilir misin?
Senin küçük hesabın mı?
Yok, büyük hesabı 12 bin kupalık var ya.
Onu gösteremiyorum. He, profilden.
Evet.
Tamam.
Evet.
Arkadaşlar Enes'in hesabı. 29 karakteri var. 13.000 kupa. Ay 12.000 kupa. Rosa'sı var. Colt, Bull. Yani 29 karakteri var. Mr. P'si var. Jack'si var. Ginny'si var.
Evet.
Tara'sı var. Tiki var. Ve Jackie ile Tara'yı daha yeni çıkardı.
Aynen. Bir kod da çıkarttım arkadaşlar bu arada. Eğer çok like gelirse kendi kanalımda da bu kodu sizlerle paylaşabilirim.
Arkadaşlar kulübümüz Mükemmeller adı.
76.679 kupa arkadaşlar.
Aynen, gereken kupa 0 kupa. Bazen değiştirebiliyorlar. Ve kulübe gelen herkes başkan yardımcısı. Tek ben başkanım. Enes başkan yardımcısı. Gördüğünüz gibi herkes başkan yardımcısı.
Aynen.
Bot bir üyeymiş. Onun için başkan yardımcısı yapayım.
Teşekkürler.
Tamam, başkan yardımcısı. Tamam arkadaşlar, şimdi ben küçük hesabıma geçiyorum.
Ah, iyi.
Direkt şöyle bot 1'e geçiyorum. Private. Arkadaşlar geçiyoruz. Şimdi ne yapalım Enes?
Geçelim videoya bence. Çok uzattık.
Evet arkadaşlar, biraz uzattık. 6 dakika oldu. Hadi.
6 dakika mı?
Evet.
Neyse, bu video bir uzun olur bayağı da arkadaşlar. Gameplay yapacağız. Kanka tekrar oyunu yapacağız.
Tamam. İki kere iki maç atarız.
Hop.
Hayır. Hayır. Ölüyorum. Hayır bana gelme. Bana gelme ya. Gelme.
Ben onu öldürürüm. Evet. Enes
Arkadaşlar. Kanka beni beklemene gerek yok.
bekleyeyim mi?
Arkadaşlar şu an hesaplaşmadayız.
Hadi al sen.
Ben alıyorum.
Tamam. O altılı. Hava mı atıyorsun sen? Ben de. Sen diye yapmış, ben diye almış.
Uçurma geldi. Oo.
Tamam arkadaşlar, artı 9. Şimdi tekrar oynaya yeniden basıyoruz.
Oo.
Poco'muz 6 rütbe oldu.
Aynen arkadaşlar. Hemen orta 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 çok çok koş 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 koş. Sen
El Primo var arkada. Bir de öldürürsün. Sen ortayı hallet, ben El Primo'yu hallederim. El Primo da sıkmayı bilmiyor ya. Ultimi basmayacağım boşuna.
Gökay, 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 öleceğim. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Gökay yardıma geldim.
Ben birisi.
Şunu bir öldürelim ya. Çok kötü bir adamlara ben bunu alırım. Bu hep adam kaldı.
Hı.
Bana gelme. Gelme.
Tamam.
Oğlum uzun zamandır bu şey oynamıyorum ya şeyi. Ya.
Arkadaşlar Shelly'miz 20 rütbe olduğu için çok oynayamıyorum. Enes 21 rütbe arkadaşlar.
Benim şimdi 20 rütbe oynamıyorum ya. Çok yüksek kupa olduğu için.
Tamam. Bunu da kestik. Boşuna ulti kullanabiliriz arkadaşlar. Çünkü hesap çok küçük gerçekten. 500 kupa.
Aynen oynamayı bilmiyorlar ya.
Şöyle tek atıyorum ben.
Ama bazen değişiyor durum. İyi oynayan da geliyor. Şu an mesela iyi oynayanlar yarı yarıya gelmeye başladı bile.
Ya şunu mesela tek de öldürürüm aslında ama.
Kanka bence çok uzatmayalım.
Neyse.
Ulti kullanmadım. Arkadaşlar ikinci turumuzu da başarıyla tamamladık. Altı bitti oldu benim için.
Kaç dakika? 9 dakika olmuş. Çıkalım. Arkadaşlar 18 kupa kastık.
68 kupa oldum ve 3 kutum oldu.
Arkadaşlar altınım 1608 tane. Çok altınım var. Arkadaşlar bir maç daha atalım. Tamam.
Bekleyebilir misin kanka? Tamam şöyle.
Ha?
Hoppala tamam. Zaten 4 tur oynamışız. Büyük yapışında 2 tur oynamışız. İkisinde dedim.
10 dakika olmuş. Tamam. 11 dakika yaparız. 11 dakika oynarız. Sonra kapatırız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şu koronavirüsü yüzünden Enes'le hiç buluşamıyoruz. Yani bayağı bir sıkıntı.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır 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 hayır. Ölme.
Yapma Elif. Şurada Elif diye birisi var. Peki. Öleceğim, öleceğim, dayanacağım. Dayanacağım. Hayır, teşekkür ederim kanka.
Tamam.
Oh şöyle ya. Oğlum orada ne yaptık be? Ölüyorduk.
Tamam. Arkadaşlar
Ben de bir tur daha atalım şu an.
11 dakika oldu ya. Neyse tamam.
Tamam yani.
Poco'yu 7 rütbe yaparız arkadaşlar. Zaten olacak bu maç. Bu arada arkadaşlar kulübümüze girin. Gerçekten yerele sokmak istiyoruz bir an önce. Bir haftada. Hayır hayır şimdi. Hayır hayır. Hayır hayır. Hayır. Neyse benim ultim vardı. Ultiyi zamanında kullanamadım.
909 canı var. Bana kullanma. Çok güzel. Abicim ölmüyoruz ya.
Yardır yardır. Tamam.
Tamam arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Poco'muz 7 rütbe oldu.
Benim de şelim 7 rütbe oldu. Evet.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Ve bye. Bye bye.